İşte bu be!
Ay korktum be.
İşte bu!
Ne arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, ben Gökalp. Yanımda Destan ve Doğukan var. Bugün sizlerle beraber cezalı bir içerik düşündük. Arka planda kameramız ve organizatörümüz, seslendirmenimiz, ışıkçımız bizlere soruları söyleyecek.
Evet, ben Mikail.
Ondan sonra biz cevaplarımızı kağıtlara yazacağız. Aynı anda döndüreceğiz. En yakın olan kişi bir puan kazanacak. En uzak tahmin yapan kişi o turda arka plandaki arkadaşımızın seçtiği cezayı çekecek. Birinci olana, en çok cevap bilene 10 euro ödülümüz var. Sonuncu olan da en fazla cezayı çeken kişi olacağı için ekstra bir ceza düşünmedik. Evet, başlayalım. Şimdi sorularımız geliyor.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Let's go.
Bekliyorum soruları.
Ne kadar komik.
Hiçbir şey düşünmüyormuş yani.
<laughs> Hiçbir şey düşünmüyorum.
Evet.
Soruları merak ediyorum sadece.
Yarışmacılar çok rekabetçi arkadaşlar. Bir ışık yılı yaklaşık olarak kaç trilyon kilometredir?
Yok ya. Ananın ki. Ben nasıl bileyim bunu?
Kaç?
Evet.
Trilyon kilometre.
Bir ışık yılı kaç trilyon kilometredir?
Hani
Trilyon. Ha tamam. Kaç adam anladım. Ha.
Yanlamasına büyük yazarsanız daha iyi olur.
<laughs> Çok saçma oldum.
Trilyon ama abartma.
Aynen.
<laughs>
Tamam.
Hadi bakalım. Uğurlu sayımı yazıyorum.
3, 2, 1 deyince döndürelim. 3, 2, 1. Ben 10.000 dedim.
Birisi benden kopya çekmiş sanki. Ben 100 yazdım.
Sen 100, sen de 100.
O da 100 yazdı.
O zaman ikinizden biri 5 saniye arayla değiştirsin.
<laughs> Biri fena sıçtı.
Ne? Hayır.
2, o ama eşitlik oluyor böyle.
Anlamadım.
Ya da iki kişi birden cezayı çekecek aynıysa.
Cevaba göre değişir. Hayır.
Ya da ben cezayı çekeceğim ikinizinki yakınsa.
Bir bakalım cevap belki.
O da doğru.
<laughs> Onu bilemeyiz kim
<laughs>
Aynen öyle.
Tamam.
yakın değil.
Haydi bakalım.
Cevap ne?
Cevap.
Arkadaşlar cevabımız 4,5 trilyon kilometreydi. Yani burada en yakın Destan bildi.
Ben 5 yazacaktım. 5 yazacaktım.
Evet.
Bir de ben.
Evet, bir de sen en sonunda Gökalp abim bildi.
Tamam, o zaman sen elenmiş oldun. Zaten ceza sadece senin olacak.
<laughs> Kendi video oldu bu arada.
O yüzden bizim bir şey yazmamıza gerek yok.
Evet, birinci ceza neydi mesela?
Birinci ceza, hemen bakıyorum. Birinciyi mi seçiyorsun?
Hayır, sen sırayla veriyorsun.
He.
Ben seçeceksem birinci ceza
Birinci ceza. Birinci ceza pas.
Ne o?
pas dedi.
Neden?
Sırayla gidiyor cezalar.
Evet.
Hayır.
Evet, ikinci soruya <laughs> geçelim.
Ama böyle olmaz.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'den kaç yer bulunmaktadır?
Ha.
Evet. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'den kaç yer bulunmaktadır?
He.
Tamam.
Hiç çok alakasız sorular ama.
Yok be, bunu bilmemiz gerekiyor normalde de. <laughs> Alakası.
Hadi 3, 2, 1.
Hazırım. <laughs>
Ben 4 dedim.
Çüş! Çüş! 30 yazmış.
Sus ya.
O da 4 demiş.
Ben de 4 dedim.
Arkadaşlar cevabımız 21'di.
Yes! Arkadaşlar biraz tarih coğrafya ya.
<laughs> Böyle saçmalık olamaz ya.
Keşke 5 yazsaydım.
Ama bir şey diyeceğim. Şimdi ikinci ceza limon. İkiye bölüp yiyebilirsiniz bence.
Limon mu yiyeceğiz?
Aynen. Limon yiyeceğiz.
İyi.
35 milyon lira verdim aldım bunları. Hep organik yerim.
Bence hepsini yemeyin ya.
Kabuğuyla ısıracağız bir parça ya. Güzel güzel bir parça.
Evet, kabuğuyla ısıracağız.
Keşke bir tane de bıçak getirseydik.
Evet, ceza olarak limon geldi.
Dönerciden keşke bir tane de bıçak alsaydık.
Şu an
Swiss knife getirseydin şöyle dilimleseydin.
limon yemek zorundalar.
Söyleseydim.
Karpuzu böyle fe.
Öyle mi böleceğim?
Nasıl vereyim?
Tam sol tarafından ben ısırayım, sağ tarafından sen ısır abi.
Ya ısırın birbirinizin
O da olur.
Nice.
ağzından mı tiksiniyorsunuz şu an?
Yo, tiksinmiyoruz ya.
E o zaman hadi. Çok mu ciddi oldu?
<clears throat>
Hadi bismillah.
Hani şey videoları var ya. Bismillah.
Bismillah.
Ay.
İzlemesi bile kötü şu an.
Afiyet olsun.
İyi.
Of.
Isır biraz, biraz ısır bari.
Yesem mi artık?
Yiyemeyeceksen de tükürürsün.
Yiyemem. <laughs>
Evet. Gökalp abime afiyet olsun diyoruz.
Hazır mısın? Hadi.
Sen limon seviyor musun?
Limon seviyor musun?
Ye bakayım ya.
<clears throat>
Yemeyeceksen tükür.
Hayır. Hayır bu arada.
Kabuğunu mu yiyeyim? İçini yedim.
Sayılmaz ki, ceza bu.
İyi ver.
Ben de yapmam o zaman.
Tamam ver.
Limon bitti ya.
<laughs> Tamam ver.
Limon bitti. <laughs>
<laughs> Limon bitmedi.
Gökalp abim limonu bitirdi. Evet.
Bilerek oradan geçiyorlar, görüyor musun?
Oh, şaşırt.
Ya elma yiyor sanki ya. Ya cezayı böyle bile iste seve seve yapıyor o cezayı yani böyle.
Bunu izlemek çok kötü bu arada.
Evet daha güzel.
Limon bitti ama. <laughs> Ben nereden yiyeceğim abi?
Resmi Allah cezası.
İyi kabuğunu yemem ama.
Yani cezayı bu kadar iştahlı yiyen birisini görmemiştim.
Yersin, onda bir şey yok. Yiyor insanlar.
O insanlar biz miyiz ya?
Hangi sana?
Ben de cezaları uygulamam. Benden söylemesi yani.
Allah Allah. Yiyeyim mi?
Evet. Oo çok acı lan kabuğu.
Hadi. Tamam, olur öyle şeyler, hadi.
Kabuğunu yeme.
Ye ye.
Kabuğunu zaten yutamıyorum. Çiğniyorum da.
Ay ona gelse ki mıy mıy mıy.
<laughs>
Dudaklarım yandı daha değdirdiğim gibi limon şeyine.
Abi siz ne nazlısınız ya.
Yok.
<laughs> Diyene bak.
<coughs>
Bana var ya limonun içi gelme, sadece kabuk gel.
Ben de komple yedim.
Ay.
Ona da limon ver.
Ben kabuğunu yemek istemiyorum ya.
Tamam mı arkadaşlar? Bitti mi? İyi misiniz?
<laughs> Hadi ikinci soruya geçelim.
Sayın yarışmacılar, üçüncü sorumuza geçiyoruz. İlk modern olimpiyatlar kaç yılında düzenlenmiştir?
Ağzımın tadı.
Modern.
Modern.
Bottega Veneta.
Bottega.
Bottega.
Yani
İlk
Modern.
bilmiyorum.
modern olimpiyatlar.
Bak birbirinizden bakmayın. Hadi 3, 2, 1
Buna milattan önce,
Ya bir saniye, hayır
yazıyoruz.
milattan sonra falan elbet şeyleri vardır değil mi?
ben daha yazmadım. Düşünüyorum şu an.
Yok.
Yok ama. <laughs> Ne yazayım ben buraya?
Ha, bir
Hadi yazıyoruz.
Sene mi yazacağım ben buraya?
saniye ya. Bir saniye. Evet. 1900 bilmem ne falan.
Ya sen niye ipucu veriyorsun? Belki bilemeyecek.
Ya sene söyledim.
Her neyse.
Aa.
Aha.
Tamam.
<laughs> Attım ben tamamen.
Ben de öyle yaptım.
Ama
Sanki ben biliyorum da attım attım diyor. Hadi 3, 2, 1. Ben 1910 dedim.
50 dedim.
Evet, burada en yakın bilen kişi Gökalp abim çıktı arkadaşlar. En uzak bilen kişi de Doğukan abim çıktı.
Allah şükür.
Belanı versin.
Allah senin belanı versin. Fır fır.
İkinci cezayı yiyorum.
Ve cezamız A'daydı.
Cevap Cevap neymiş?
Aha, aha, aha.
Dün anneme dedim ki A'da bana çıksın anne dedim, şakasını yaptım bile o kadar ya.
<laughs> Şom ağzı. Cevap neydi?
A'da şimdi mi yapacağız?
1896 idi cevap.
O bilmiş. Ben birim.
Bunu ısıtman lazım.
Alın bakalım.
Benim buramda niye kıl yok?
Değil, ön tarafa doğru biraz. Evet.
Evet, A'da cezası şu an uygulanmakta.
Hayır ya.
Şu an senin oğlum.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
<coughs>
Biraz gel. Ön tarafa doğru gel.
Yart.
<laughs>
Efendim anne.
<laughs>
<laughs>
Evet, görünüyor mu?
Evet.
Sert şey yapman lazım.
Yeter herhalde.
Sert şey, tamam.
Vatan millete.
Çıkmaz, daha kötü olur.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ay, acımadı mı?
Ay.
O kadar iyi yaptım ki acımadı, gördün mü?
Acımadı lan bu arada.
İşte böyle yapılır.
Vallahi acımadı.
Böyle yapılır.
İğrenç iğrenç.
Teşekkürler deriz.
Şikayet.
<laughs>
Ama benim
<laughs> Ses abi var.
Ben beyazmışım. <laughs> Kıllarım takılıyor.
Ben beyazmışım diye.
Bak.
Ay çok iğrenç ya.
Evet, sıradaki sorumuz. Tarihteki en kısa süren savaş yaklaşık kaç dakika sürmüştür?
Kaç dakika mı?
Ne kadar sürmüştür de keşke yazsaydı orada.
Evet.
Kaç dakika sürmüştür daha iyi bence.
Hmm.
Neyse. Ne kadar sürmüştür olsaydı daha şaşırtıcı olurdu.
Ya bu çok ters köşe bir soru ya.
Belki gün sürdü dakika olarak yazdı.
Ya ben niye hep küçük geziyorum?
En kısa savaş kaç dakika?
<laughs> Hmm.
Olabilir ha. Belki gün olarak yazdı dakikayı. 120 dakika falan.
Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın cevapları bilenler.
Hiç hoşuma gitmedi bu soru. Ben hazırım.
Hadi 3, 2, 1.
Sen niye hep benim alıyorsun?
Ama yeter bak, siz bakıyorsunuz herhalde. Bak bu kadar olmaz.
Vallahi bile ben bakmadım.
Ay yemin ederim ki bakmadım.
Vallahi bakmadım.
Bir kere daha mı yapsak?
Aynı mı? Aynı mı?
Bir tur daha bence. Cevapları değiştirin ikinizden birisi.
Ben de değiştireyim.
Ya ama
Ama bakmadım.
Sen de değiştir.
vallahi bakmadım.
Lan videonun montajını ben yapacağım.
Olmaz olmaz öyle.
Burayı kesemem ya baktığım için.
Evet.
Ama ya o zaman ikisi de çeker. Eğer ben kazanırsam.
Yani.
Tamam çekelim ama.
Tamam, cevap neydi?
Cevap 38 dakikaydı.
Bildim işte.
Bu ne oğlum böyle? 38 dakika ne lan?
Ay çok zekiyim ya.
Bilmediğim şey yok.
Kopya çekerek tabii ya.
Bu arada cezamız
<laughs> Ne? 15 dakika senin de.
Acı.
acı, evet acı. Karışım gelmesini çok isterdim ama acıymış.
Allah'ım inşallah şu karışımı şu kız yer.
Ben karışımın
Buyurun.
<laughs>
hangi sayıda olduğunu gördüm arkadaşlar.
Ben 3 oldum.
<clears throat> Zaten sonuncu soru artık.
Evet, <laughs> evet.
Ben 3 oldum.
Lanet olsun ki evet.
Bir saniye.
Canım.
Skoru yüksek olan kişi yine de ceza yer mi?
Evet,
Yer tabii ki. Ne saçma bir
Çok
kaybettim çünkü bu el.
soru.
saçma ama.
Bir şey diyeceğim.
O kadar kazanmışım.
Ben ne dedim?
Çok komik. Amına
Hızlanacak dedim.
He.
<laughs> Ama o kadar kazanmışım.
Saçı mikrofondan çek biraz.
Niye bir tane kaybettim diye ceza mı alacağım?
Saçını düzeltiyor ya böyle ara sıra.
Evet.
Mikrofona vurma.
Vur.
Böyle bir vururum sana. <laughs>
<laughs> Mikrofona vurma.
Diğerleri çöp atmadım.
Evet, yerleri çöp atmadım.
Aç ağzını.
Linçlenmeyelim. <laughs>
Aa, ama o acı değildi zaten aman.
Al ye o zaman.
O zaman daha fazla dök.
Ya bakkaldan almışsın.
Aç ağzını.
<laughs> Ya ben yiyemem.
Al ye o zaman.
Benim yiyebileceğim kadar acıdır o.
Ben de yiyemem. Ben acıya değil.
<laughs> Tamam. <laughs>
Orkun
Evet.
Okey.
Işıtmak'tan Ghost Rider Piper.
Bir avuç pul biber.
Piper.
Ghost Rider Piper.
1 million Scoville.
Ghost Rider. 25 milyon Scoville. Senden ayran işte istediğimizde at, tamam mı?
Hayır ama atma, patlamasın yüzümüze.
Atamazdı şu an. Aynen.
Acı da mı yiyemiyorsun?
Şu an elimde
Ne naz erkeksin sen ya.
Acı atıyorum abi.
75 milyon Scoville.
O beni prenses peri sanıyor.
Ne?
Yanımıza çağırdık, laf sokuyor ya.
<laughs> Aynen, yol boyunca laf sok.
<laughs>
Afiyet bal şeker olsun.
Vay, yedi bu arada.
Yanarsın bu arada, pul biber sonuçta yani.
Şikayet etme. İyi de bu.
Oo.
Hayır.
Getir. Hayır, daha ayranlık bir şey yok.
Hayır. Hayır. Ödül o zaman. Hayır, ben kabul etmiyorum.
Yer yer.
Bu çok acı lan.
Ama ayran verirsek ödül vermiş olacağız resmen.
Değil mi?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hayır, ayran yok.
Abi katılıyorum ben de sana.
Ayran yok. Cezaysa eğer.
Keşke acı sos çıksaydı.
<laughs> Ay,
Karışım şu an çıkınca göreceğim ben seni.
Kopya çekti ya benden, ondan kazandım ya.
yemezdim ki. Ya defol, bakmadım bile.
Vallahi sıcağı geçsenize.
Ya bak sen niye öyle yapıyorsun?
Öyle yok gerekmiyor ki.
Yemin ederim bakmadım bile.
<laughs>
<laughs> Acıyı yemiş oluyorsun sen gene de.
İnsan yok.
Utanmıyor musun?
Hı,
Tamam
Tamam, ayran içsin o.
olmuyor.
yedin artık zaten.
Karışım iç o zaman.
Aynen abi.
Yandıysan karışım içebilirsin, evet.
Oğlum. Çok acı.
Tut abi.
Hani normal biraz yapsan acıyı belki ama bu biraz daha alt koy.
Tamam.
<laughs>
Çökebilir miyim?
Hayır.
Hayır, tükürmek yok
Yani farklı bir yere
Midemi bulandırma
ya.
tükürmek istersen evet, önümüze tükürmeyeceğiz herhalde.
benim burada. <laughs>
Görüyorum. Kalkamadın biz bunu değil mi?
Ayranı içme. Tükürdün bari ayran içme. Bu ne böyle?
Ayranı çalkaladım ben.
Tükürsün zaten.
Ne dedin lan az önce tükürsen sen?
Çok insafsız.
Hani sen gay misin diye sormam seni rahatsız eder mi mesela?
Çok insafsızım değil mi?
Evet, kedi kardeştim ya.
Güzel geldi mi?
Miyav miyav.
Oğlum her şey tadı acı.
Afiyet olsun. Ayran içiyor bir de. Ne güzel. Soğuk soğuk.
Keşke sana çıksaymış.
Canı çekti.
Bir şey artık sana çıksın ama yeter, ben çok sıkıldım.
Neden? <laughs> Neden?
Aa, buna hiçbir şey çıkmadı değil mi? <clears throat>
Üçüm ben değil mi? Destan. Bak. Adaşım ya. <laughs> O yüzden uğurlu geldi bana.
Mona Lisa tablosunun yapımı ne kadar sürmüştür?
Ya o.
Bak direkt ay falan da vermeden ne kadar sürmüştür.
Normalde vardı da vermedim.
Söyleme.
Versene.
Hayır hayır vermemiş.
Yok, vermeyeceğim.
Niye? <laughs>
Tamam ben biliyorum.
Evet, Mona Lisa tablosunun yapımı ne kadar sürmüştür?
Oğlum ben videosunu bile izlemiştim onu YouTube'dan ya.
Yine mikrofonu kapatabiliriz.
Salaksın işte, nasıl bilmiyorsun? Ben hiçbir şeyini bilmiyorum ben.
Bu arada bilenler şimdi videoyu durdurup yoruma yazsın.
Hazırım. Hazırım. <laughs> John Depp.
Ya ben o karışımı içmek istemiyorum ya.
İnşallah var ya en korktuğum 3
<laughs>
Yanına bir şey yazsaydın.
2 yazdım.
Yazdı.
Ha.
1
Ben önceden çevirmişim.
5 yıl yazdım.
3 ay.
3 yıl.
3 yıl. Cevap?
Cevap 4 yıldı.
Ben kazandım bana ne?
Hayır. İkimiz de kazandık.
Hayır, 5 yılda 3 yıl var.
Tamam o kaydı.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Hay anasını satayım ya.
Hayır ya, benim kazanmam gerekiyordu bunu ya.
Kesin.
Ketçap, mayonez, acı sos, limon suyu, tuz ve pul biber var.
<laughs> Gördün mü?
Bu şekilde.
He, gözükmüyorsunuz yani.
Hadi bakalım. Bu yarışmanın kazanı bu arada Destan oldu. Şaka maka.
Allah belanı. <laughs>
Arkadaşlar.
Hiçbir ceza yemedi.
Yolda o kadar mızmızlandı, etti.
Hani o kadar yolda tartışıyoruz cezayı çeker misiniz falan.
İşte keşke kendime biraz güvensem böyle <laughs> olmazdı.
Keşke bir ceza çekseydim.
Suyu çıkart, iyi ki suyu çıkarttık ama he.
Hiç yanlış bildiğim.
Hava nasıl esiyor şu an. Ama yanımıza boş boşuna kıyafet getirdik biz ya.
Gel. Arkadaşlar şimdi kıvamı
Az dök, ben bir yudum alacağım zaten. Kokteyl arkadaşlar bu aslında, kandırıyor sizi.
Wow. <laughs>
bu şekilde.
Ya midem bulanıyor. Şimdiden midem bulandı ya.
Midem bulandı.
Ben bunu niye içeceğim ki?
Şu şekilde.
İstersen ben içeyim, ödül ama ben alayım falan.
Tamam.
Hadi, hadi.
Evet. İçtikten sonra bardağı göster. Nasıl kokuyor peki?
Ketçap kokuyor mu? Ne kokuyor? Ketçap kokuyor.
Oğlum kötü.
Ketçap kokuyor.
Bakayım.
Sadece üzerindeki beyaz
Beyaz her şey.
Ver şunu, ver şunu bakacağım.
İçeceğim mi?
içeyim mi? İç, ödül de alacağım.
İğrenç. Niye içeyim Allah Allah.
Hadi hadi.
O kadar
Hadi iç.
Allah Allah, takoları bir değişik.
zekamı kullanmışım.
<laughs> Bir yudum alıp bırakırım dedim.
<laughs>
Hepsini diklersen ben şurul şurul kusarım.
Tamam bir yudum. <laughs> Büyük bir yudum içeceksin sen de.
Anne! <laughs> Yapıyorum futbolcu. Anne!
Yardım et.
<coughs> Öf ya. Ya limonata falan yok muydu? Bu ne ya?
Hadi iç iç.
Ya ne limonata?
Dur.
Allah Allah. Ceza veriyoruz Allah'ım.
Ah ya, içesim hiç gelmiyor. Midem bulanıyor şu an.
İçmedin mi?
Adama. <laughs>
Şu an çok acıdım bu arada çocuğa.
Bunun tadı çok iğrenç lan.
O yüzden ceza ya.
Tadının güzel olması gerekmiyor zaten. Ceza ne?
Zeki ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun kazananı maalesef ki
Tadı sonradan şey gibi oldu.
Neden maalesef? Bir daha
Destan oldu.
Margarita pizza.
gelmiyorum.
Hiçbir türlü ceza almadı. Kazandığı 10 euro
Ve şimdi bunu üstünden döküyorum.
Tebrik etmek zorundasınız beni.
böylemesine takdim ediyoruz. İyi, iyi günlerde harca.
Teşekkürler.
Güle güle kullan. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, eğer video fikirleriniz veya düşünceleriniz varsa yorum atmayı unutmayın.
<laughs> Kıskandım. Bölüşmeyeceğim onlarla arkadaşlar. Cebime de attım. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağıdaki bağlantılardan hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.
Onların önünde cebime atayım da demesin geri aldılar falan.
Bye bye amigos.
Allah'a emanet.